Eylül iki bin on üçte ilk konserimi verdiğim Şanlıurfa'ya selamlar olsun. Benim kardeş memleketim ve en büyük destekçim. Şanlıurfa'ya selamlar baba. Arjantin'den. İsyankar yirmi altı.
Arabesk rap'in kralı.
Arjantin Records.
Zirveden selamlar baba.
Bizden selamlar olsun. Hadi. Ben baktım ardımdan öylece.
Sen yaktın duman duman bu gece.
Ve benim içimde bir sen unutamadım. Sen kimin
Hayatına kol kanatsın.
bıraktı kalbi parça parça parçaladın. Kalmışım ki paramparça. Yazıklar olsun diyorum ve yine
Başlıyoruz isyankarın tarzına. Sokak karanlık, lambalar yanar. Yolda zarbolar ve ben isyankar. Gümüş bir tesbih yine sallıyorum. Arjantin Yasin'a yıkıyorsun. Yine kardeşler sağda soldalar. Bizden selamlar, biz Arjantin. Kalbim atıyor, acımıyor sensizlik. Sensizlik zorlar sessizlik.
Seni aramıyor gözler, sen yoksun, ben yoksul, sen her zaman toksun.
Git gidebildiğin kadar gittim, yollar senin ve yolun açık olsun.
Yüzün güler inşallah senin de, çocuğuna bir maşallah çekerler.
Her şeye eyvallah, ben ölüyorum.
Sen mutlu kal kadın, ben ölüyorum.
İsyanım aktı gitti bu kalbimden, sen nasıl gittin ellerimden? Bir sen kalacaksın eskilerde, düşündükçe delireceksin ne yaptım? İş işten geçeli çok oldu, bu gözler ağlamayalı çok oldu birader. Ben neler neler döndürdüm, ben neler neler gördüm, artık yeter. Eş görme yaşarlar mezarını, eşimde mi ona yeşile düşersin ahbap. Cebindeki son paran da biter, kafan düşer, on numaradır gülüşler.
Duygusuz olma, duygular kutsal.
Al bu kapak benden sana küstah. Dedim illallah, her şey bitsin dedik eyvallah, biz çekildik.
Köşeme çekildim, az önce çektim.
Fotoğraf çekinmeyen kalmadı. Şimdi tek çek beni, böyle iyi, ben yine zirvedeyim. İsyankar!
Biz zirvedeyiz, siz zırvala zırvala. Yaz bir kenara adım isyankar.
Deyin arabada ben çalıyorken, hadi döndür selam Arjantin'den. Döndür bugün kafa dumanlı. Öldür beni, yak bir cigaramı. Bana diyorlar alemde isyankar. Ben bittim, hadi bu parça patlar. Sizin oranın düğünlerinde yoksa saz çalmıyor mu?
Çalmıyor mu?
Sera her zaman mutlu, o konuda bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Boş insanlarla boş muhabbetlere girmişiz, onu diyeceğim. Dinle kardeş, sen sen ol kardeşim.
Onu bunu ayıranı, sevenleri gayıranı.
Hadi.
Müslümanım deyip de insan ayıranı. Tanıma, tanıma, sevme kardeşim sevme. Sevme.
Boş bir oda, odanın içinde bir ben. Bir sen kaldın eskilerde bir ben. Kardeşe yar olan da gördük biz.
Hepsini salladık ve zirvedeyiz.
İki gözün var, iki sözüm var sana.
İki kelime hayırdır sosyetik.
Sen haklı, ben haklı, haklıyız.
Şimdi kim kıydı neden ayrıyız? Zirveden üç yüz elli bin kişiyle zırvalayanlara selam olsun baba. Ben İsyankar yirmi altı.